Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Altınkum plajındayız. Altınkum plajında biraz görüntüler size gösterdikten sonra Arin'i piyano kursuna yazdık. Arin'in heyecanını hep birlikte göreceğiz. Ama öncesinde Zeytinli'ye bağlı Altınkum plajını sizlere göstermek istiyorum. Buradaki plajı, kordonu merak eden izleyicilerimiz oldu. Biraz da çevreyi gösterdikten sonra Arin'in müzik atölyesinin olduğu yere doğru gideceğim. Evet. Şimdi Altınkum plajındayız. Burası Zeytinli'ye bağlı Edremit Körfezi'nde. Şu görmüş olduğunuz yer Edremit Körfezi olarak geçiyor. Yazın buralar hınca hınç dolu oluyor. Bu görmüş olduğunuz boş sahilde, boş kumsalların üzerinde yer bulmakta zorluk çekiyoruz. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi bomboş. Geçmişte yazları sadece emekliler burada kalırken bu Covid nedeniyle artık yaz kış kalmaya başlandı. Böyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir sahil şeridine sahip. Burası Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Zeytinli mahallesine bağlı Altınkum plajı. Aynı zamanda Akçay'a çok yakın mesafede bulunuyor. Kaz Dağları'nın muhteşem doğasına, havasına ve denizine ev sahipliği yapıyor burası aynı zamanda. Çünkü şöyle de göstereyim. Şu arka tarafta bulutların olduğu yerde Kaz Dağları var. Kaz Dağları ve burada Ege Denizi'nin havasının birleşiminden dolayı KOAH hastaları için bulunmaz bir oksijene sahip. Dünyada Alplerden sonra ikinci oksijen deposu olarak biliniyor buralar. Akçay Altınkum plajı olarak da geçiyor burası. Böyle etrafı sizlere göstereyim. Böyle etrafta. Akşam saatleri şu anda. Saat 4.30. Hava biraz açmışken hem buradaki kumsalı göstereyim istedim size. Hem de Arin'in okuluna doğru şimdi gideceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir önemli bir duyurum var. Piyano kursuna gidiyorum. Daha yeni gideceğim.
Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ne? Arin'e sorduk. Okulda da birçok kurs vardı aslında. Arin de piyano kursuna gitmek istediğini söyledi. Ben araştırdım ve bize yakın bir yerde Altınkum Müzik Atölyesi diye bir yerde Arin'i yazdırdık. Haftada 1 saat gelecek. Ayda 4 saat yani şimdilik temel olarak. Daha sonra geliştirdikçe daha fazla arttıracağız saatlerini, değil mi Arin?
Evet.
Şimdi o zaman ne yapalım?
Gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim.
Tamam.
Hadi gel Arin. Gel. Evet. Arin derse başlıyor. Piyano dersine başlıyor. Hoş geldin Arin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet, şimdi Arin'cim sen böyle otur.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Arin'in öğretmeni
Evet, ben Eda.
Eda Hanım.
Kendimi tanıtayım ilk başta. Güzel Sanatlar mezunuyum.
Evet.
2016'da Ankara Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezun oldum. Şimdi burada 5 yıldır Altınkum'da yaşıyorum. Yan flüt öğretmenliği ve piyano dersi öğretmenliği yapıyorum. Şimdi de bugün de Arin'le dersimize başlıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Arin de biraz heyecanlı. Ben sizi rahatsız etmeden böyle biraz çekeceğim. Sonra çıkacağım.
Şimdi birlikte çalalım mı, ister misin?
Olur.
Haydi bakalım. Şimdi ellerini hani böyle koy, gel şimdi biraz kalk bakalım. Evet. Şimdi böyle otur. Aferin sana. Şimdi do, re. Do, re, re. Evet. Re, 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 mi, re, do, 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 re, do. Şimdi bu elini koyalım. Heh. Si, do. Evet, tamam mı? Güzel değil mi? Şimdi en baştan çalalım. Do, do, re. Hı hı. Re, re, mi, do.
Müzik atölyesini size gösterelim. Burada çok kurslar var. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa Altınkum Müzik Atölyesi diye geçiyor. Bağlama, gitar, keman, ut. Birçok kurs var burada.
Burası Altınkum Müzik Atölyesi. Burada enstrüman satışıyla beraber kurslarımız da mevcut. Yetenekli arkadaşlarla, iyi eğitimcilerle idealist bir şekilde hizmet veriyoruz.
Hangi kurslar var?
Valla burada hemen hemen tüm kurslar var. Klasik gitar, akustik, elektronik, bas gitar kursları, saz kursları, piyano, yan flüt, keman, ut, bateri. Yani aklınıza gelecek hemen hemen tüm kursları veriyoruz burada.
Evet.
O şekilde hizmet veriyoruz. Pandemi başladığından beri zaten grup kursları vermiyoruz. Daha evvel grup kurslarımız vardı. Saz, gitar gibi bireysel kurslar hariç tabii ki.
Hı hı.
O bağlamda o şekilde eğitim veriyoruz.
Hı hı.
Birebir veriyoruz. Onun daha da iyi olduğuna inanıyoruz. Mühim olan hizmetimizin aksamaması, iyi eğitim vermemiz. En kısa sürede müziği sevdirerek Enstrümanı sevdirerek hizmet vermeye, onları geliştirmeye çabalayan bir grubuz.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın, eğitimci arkadaşlarımızın, kurs veren hocalarımızın belli bir kısmı eğitimli, yani konservatuvar, güzel sanatlar ve deneyimli alaylı arkadaşlarla gidiyoruz.
Hı hı.
Tabii yani müzik için lazım olan her şeyi olması gerektiği gibi veriyoruz.
Hı hı.
Sıkmadan.
Bu Körfez'de yani öğrencileriniz Körfez civarından genelde değil mi?
Evet. Şimdi bizde şöyle, tabii genelde bizde Akçay, Altınkum, Akçay Merkez, buradan gelenler var. Artı bize Edremit'ten gelen arkadaşlarımız var, kursiyerler.
Hı hı.
Artı Küçükkuyu'dan gelenler var. Dediğim gibi yani biz yaptığımız işin bilincinde olan insanlarız. Burası etik değerleri haiz bir yer.
Hı hı.
O şu anlamda hem müzikal anlamda, müzik anlamında söyleyeyim daha doğrusu, hem de burada kişi olarak, sosyal olarak burada kendilerine her zaman misafir edebileceğimiz bir ortam haiz burada. O şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Gelen insanlar, yani biz öğrencilerimizden de veya bize yol arkadaşlarından arkadaşlardan da şunu bekliyoruz. Küçük olsun, büyük olsun. Ya bizleri sevmesi, müziği, daha doğrusu müziği sevmesi, enstrümanını sevmesi, artı buraya aidiyet duygusu, bizim gibi olma. Biz böyle yani belli bir çalışma süresinden sonra zaten <laughs> öğrenciler dedi biz yani burada eğitim gören arkadaşlar da bizim gibi olmaya başlıyorlar. Bizim gibi olmaya derken yani buraya alışıyorlar, burayı benimsiyorlar, bizi seviyorlar, burayı seviyorlar. Ama dediğim gibi esas çalışmamız, yani biz sadece ticari kaygılarla bakmıyoruz yaptığımız işe. Çünkü bizim yaptığımız iş bir bakkal dükkanı işletmesi değil, bir nalbur değil. Her zaman onu söylüyorum, bir manav değil veya ne bileyim bir alışveriş, öyle değil yani. Burada kalbi duygularla hareket çok önemli.
Evet.
Onu önemsiyoruz.
İnsana eğitim sonuçta.
Aynen. Hocalarımız da aynı şekilde.
Size ulaşmak isteyen bu çevrede mesela çocuğunu ya da kendisi müzik eğitimi almak için size nasıl ulaşabilir?
Ha, evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim tabii Google'da kendi ilanımız var. Artı direkt bana ulaşabilirler. Ben telefonumu...
Tamam. Açıklama kısmında sizin telefonunuzu versek olur değil mi?
Evet. Tabii. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum.
Evet dostlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destek olmak adına videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.